Herkese merhaba. Bildiğiniz üzere uzun zamandır hafta sonları fon bülteni videosu yayınlıyordum. Bundan sonra içerikte bazı değişiklikler yapacağım. Fonları yine inceleyeceğiz ama genel olarak piyasalar, güncel gelişmeler ve ekonomi haberleri ile ilgili biraz daha değişik ve kapsamlı bir içerik olacak arkadaşlar. Öncelikle geçen haftanın önemli gelişmelerinden başlayalım. Bildiğiniz üzere Mart ayı enflasyon oranı açıklandı. Aylık enflasyon Mart ayında %3,16 olarak gerçekleşti. Yıllık bazda ise 68,50'ye yükselmiş oldu. Bunlar tabii TÜİK'in açıkladığı oranlar, yani namı diğer resmi verilerimiz. ENAG'a göre ise, ki ENAG bağımsız akademisyenlerin oluşturduğu bir kurum biliyorsunuz, yıllık enflasyon %124,63 oldu. İTO'nun oranı da yıllık olarak %78,25 olarak yayınlandı. TÜİK'in aylık oranı beklentilerin altında olsa da enflasyonla ilgili endişeler özellikle şirketler ve ihracatçılar nezdinde bir türlü azalmıyor. Bunun sebebi Merkez Bankası yıl sonu hedefinin, ki bu hedef %36 idi, tutacak gibi görünmemesi. Benim de şahsi görüşüm yıl sonu enflasyonu bu verilere göre %43 olarak olabilir. Tabii ilerleyen zamanlarda bu görüşümüzü güncelleyebiliriz. Öte yandan parasal sıkılaşma adımları tüm hızıyla devam ediyor. Takip edenler olmuştur. Bence çok önemli bir gelişme. Kredi kartına ilişkin Merkez Bankası'nın gece yarısı düzenlemesi oldu. Alışveriş faiz oranı kredi kartlarında aylık %4,25 oldu. KKDF ve BSMV dikkate alındığında kredi kartı aylık faizi %5,52'ye yükselmiş oldu. Dolayısıyla bu gelişme kredi kartının asgarisini ödeyerek mutlu mesut geçinme furyasının bittiğinin ilanı oluyor arkadaşlar. Cihat Bey'in kanalından gelen arkadaşlar var. Cihat Çiçek'ten bahsediyorum. Bakın, Cihat Bey'in en çok izlenen videosu "Param varken neden kredi kartının asgari tutarını ödüyorum" başlıklı olan bu videoydu. Değerli dostlar, bu ortam, bu konjonktür artık geçmişte kaldı. Evet, 1,5-2 yıl önce Cihat Bey'in de uyguladığı bu taktik, yani asgariyi, kredi kartı borcunun asgarisini ödeme stratejisi mantıklıydı o zamanlar. Çünkü o zaman yüksek enflasyon ortamında düşük faizlerle borçlanıyorduk. Fakat şimdi yüksek enflasyon ortamında yüksek faiz dönemine girmiş bulunuyoruz. Dolayısıyla ödeme gücü olduğu halde hala kredi kartının asgarisini ödeyenlere, matematikten pek anlamayıp bu konuda ısrar edenlere zarar edeceklerinin garanti olduğunu söylemiş olalım.
Bakın bu listede yeni faiz oranına göre asgari ödeme yapmanız durumunda değişik tutarlarda faiz hesaplaması yapılmış. Bakın buradan bir örnek verelim. 50 bin lira satırına bakarsanız 50 bin lira kredi kartına dönem borcu olan birisi %40 olan asgari ödemesi 20 bin liraya yaptıktan sonra geriye kalan 30 bin lira için bankaya diğer hesap kesim tarihine kadar 1530 lira faiz ödemesi gerekiyor. Sadece aktif faiz oranı değil, toplam faiz tutarı üzerinden %5 BSMV artı %15 de KKDF ödemesi gerekiyor. Umarım anlaşılmıştır. Siz de değişik oranlarda, değişik farklı tutarlarda bakmak isterseniz videoyu durdurup bu tabloya bakabilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı resmi gazetede bir gelişme daha duyuruldu. Dövizden dönüşümlü kur korumalı mevduat hesapları için tarih uzatıldı. Devletin sırtında büyük bir kambur haline gelmişti bu konu ama bakın hala kurtulamıyorlar ki tarihi uzatmak zorunda kaldılar. Bu düzenlemeye göre 31 Mart 2024 itibariyle bankalarda mevcut olan altın, dolar, euro ve İngiliz sterlin cinsinden döviz tevdiat hesabı ve döviz cinsinden katılım fonu hesapları Türk lirasına çevrilebilecek arkadaşlar. Yani 31 Mart 2024 yeni tarih olmuş oldu. Bu konuda detaylı matematiksel hesaplamalar öğrenmek isteyenler ki özellikle başa baş noktası kavramını öğrenmek isteyenler kanalda daha önce yayınladığım videolara göz atabilirler. Enteresan bir haber daha var. Hafta içinde Merkez Bankası yasaların kendisine tanıdığı yetkiyle hükümete mektup gönderdi. Detayları bankanın web sitesinden okuyabilirsiniz ama sizin için bir özetini açıklayalım. Merkez Bankası hükümete bu mektupla diyor ki asgari ücreti Temmuz'da arttırmayın. Yani hani 2 yılda bir yapılıyordu ya, yılda 2 kere yapılıyordu ya asgari ücret zammı. Diyor ki Merkez Bankası sakın bunu tekrar etmeyin, enflasyon patlar demeye getiriyor. Ayrıca yine mektubun içeriğinde yapısal reformlar yapmaya başlayın. OVP'de sunulan enflasyon tahminlerini gözetin ve buna göre para politikasındaki sıkı duruşu da ihtiyatlı maliye politikası ile destekleyin demeye getiriyor. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş trend değişimlerine bakalım. Geçen hafta dolar kuru seçim sonrasındaki ilk işlem gününden itibaren geriledi. 32 liranın altında seyretti hafta boyunca. Sonra tekrar 32 lira seviyesine geldi. Bu süre zarfında Merkez Bankası rezervleri yükseltmek için piyasadan dolar topladı. Euro da benzer şekilde haftayı düşüşle kapatmış oldu. 44 sent civarında bir düşüş yaşadı.
Bu konuda bakın döviz konusunda bildiğiniz üzere bir ay önce Merkez Bankası 25 milyar dolar civarında rezerv eritmişti. Dolayısıyla bu tutarın yani 32 liranın altını görmesi doların tesadüf değil. Yani Merkez Bankası bir anlamda doları düşürerek, kendi çabalarıyla doları düşürerek tekrar rezervleri güçlendirme çalışması yapmış oluyor. Ons altına bakacak olursak ons altın koşmaya, yükselmeye devam ediyor. Hafta içinde Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları olmuştu. Faiz indirimi için işte yine verilere bakacağız demişti. Yani acele etmeyeceğiz şeklinde. Altın normalde bu açıklamayla düşmesi gerekirken artık piyasalar tersine hareket etti. Yani danışıklı dövüş olduğunu anlıyorlar bir anlamda. Artı dünyanın bütün büyük merkez bankaları da altın topluyor arkadaşlar. Mesela Çin üst üste her ay altın alımlarına devam ediyor. Bizim merkez bankamız da altın topluyor. Yine Avrupalı merkez bankalar da altın toplamaya devam ediyorlar. İşte bu nedenle ons altın düşmüyor. Gram altın da haftayı 2400 lira seviyesinden kapattı. Aslında normalde daha yüksek olması gerekiyordu ama dolar kurundaki gerilemeden dolayı, hani 1 liraya 50 kuruş 1 lira civarındaki gerilemeden dolayı bu seviyede kaldı. Haftanın en büyük sürprizi ise borsada yaşandı. Borsa %5'ten fazla bir artışla 9618 seviyesine yükseldi arkadaşlar. Endeksten bahsediyorum. BIST 100 endeksi. Dolar bazında 300 dolarların üzerinde bir seviyeye tekabül ediyor bu. Yani borsanın BIST 100'ün değeri. Şahsi görüşüm bayramdan sonra borsanın yabancı sermayenin gelişi için bir düzeltme yapacağı yönündedir. Yani yatırım tavsiyesi değildir. Şahsi görüşüm bir düzeltme yiyeceği yönündedir. Şimdi de TEFAS fonlarımıza bakalım. Bir haftada neler değişmiş, neler olmuş. Onlara bakalım. Bu arada Excel listesini yorumlara bırakacağım arkadaşlar. Oradaki linkten indirebilirsiniz. Yani pek kimsenin indirdiğini görmüyorum ama yine herkes için ben oraya link verip bırakacağım. Bir aylık getirilere baktığımızda ilk 3 sırada pozitif ayrışan banka endeksi fonlarını görüyoruz. TAU, Trabzon, Adana, Urfa, İş Portföy'ün, YZH, Yozgat, Zonguldak, Hatay, TEP Portföy'ün, ADP, Adana, Diyarbakır, Paris, AK Portföy'ün, BIST Banka Endeksi fonları arkadaşlar. Bakın neredeyse aynı sayılacak getiri oranlarına sahipler. Yani %29 civarında. Bir ay önce 100 bin liralık bu fonlardan alanın bir ay sonra 129 bin lirası olmuş bu videoyu çektiğimiz tarih itibariyle.
Yani bu üçü pozitif ayrışmış gözüküyor. Şimdi bu yeşille boyalıları geçip sarıyla boyalı olan ikinci kategoriye bakalım. Bunların çoğu, yani sarıyla boyadıklarımız bir aylık getiride çoğu gümüş fonu arkadaşlar. %15 ile %16 arasında getiri oranları var. Gümüşü 3-4 aydan beri konuşuyoruz aslında. Videoları düzenli takip edenler bilir. Hatta ben zaman zaman ufak ufak alım yaptığımı da söylemiştim. Çünkü altının çok gerisinde kaldığını belirtmiştim. İşte şimdilerde bu tarihlerde bu aralar yükselişe başladı. Yani 3-4 ay öncesinden aksiyon alanlar biraz bunun kaymağını yemeye başladılar. Şimdi bu noktada bir parantez açalım. Bakın bu grafik gümüşün 20 yıllık fiyat seyrini gösteren bir grafik. Bu aralar gümüşün onsu, yani 31 gramı biliyorsunuz. Ons 31 grama tekabül ediyor. 27 dolar seviyelerinde gidip geliyor. Şimdi burada önemli bir not düşmek istiyorum. Eğer önümüzdeki dönemde, yani uzun vadeden değil, yani çok uzun vadeden bahsetmiyorum, yıl sonuna doğru ve belki 2025'in ilk yarısında dünyada işte güvenlik sorunu, Ukrayna-Rusya savaşı, Gazze meselesi, işte çeşitli konjonktürel bölgesel savaş riskleri gibi riskler devam ederse altınla beraber ons gümüş de bakın 2011 yılında gördüğü 40 dolarlar seviyesini tekrar görebilir. Bakın grafikteki şu dönemi kastediyorum. 2011 yılı civarı. Bu dönemin seviyelerini tekrarlama potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Tabii ki bunu da özellikle not düşelim. Şimdi bir aylık sıralamaya tersten bakacak olursak hisse senedi fonlarından teknoloji fonlarının ana paradan yemeye devam ettiğini görüyoruz. Artık bu 3 fonu düzenli takipçiler bilirler. Bu 3 fonu ezberledik zaten. TTE, ICZ, YHZ fonları, yani 3 büyük bankanın iştiraki olan portföy şirketlerinin fonları bunlar. Bakın eksi 18, eksi 16, eksi 14 şeklinde zarar yazmışlar. Bir aylık getirilere göre ana paradan yemişler. Yine borsada işlem yapan ve eksi yazan hisse senedi fonları var. Listede gördüğünüz gibi. Bakın BIST 100 dışı şirketlere yatırım yapan ZJL fonu gibi Ziraat Portföy'ün ya da ihracatçı şirketler fonları var. İşte örnek Ak Portföy'ün FUA fonu, FUA fonu gibi.
Şimdi hızlıca 3 aylık getirilere bakalım. 3 aylık getirilere baktığımızda BIH, Bursa, Iğdır, Hatay fonu pozitif olarak ayrışmış durumda. Bu fonu daha önce konuşmuştuk. A1 portföyün fonu dikkat çekiyordu. Yani uzun uzun eski videolarda konuşmuştuk. %68 oranında getiri sağlamış durumda 3 ayda. Yani 100 bin liramız 3 ayda 168 bin lira olmuş. Gayet başarılı bir fon arkadaşlar. Daha sonra yani çok üzerinde durmayacağım. Siz videoyu durdurup bakabilirsiniz. Yine bir aylıkta olduğu gibi banka endeksi fonları getiri açısından öne çıkmış durumda. 6 aylık sıralamada IVY fonu lider durumda. Iğdır, Van, Yozgat. Blockchain teknolojileri fonu bu. İstanbul Portföy'ün %92'den fazla getirisi var. Yine ZFB, GBV ve YZC fonları da blok zincir ve fintech fonlarıdır. Yani teknolojiden beslenirler. Bunların da getirileri %50'lerin üzerinde olmuş. Gayet makul, güzel getiriler. Bakın 6 aylık sıralamada iki tane fon dikkat çekiyor. Yani bu ilk her zaman ilk 10'u seçiyorum ben. Yani ilk 10'da ilk 10'a girenleri, yani potaya girmesi açısından dikkat çekiyor demek istiyorum. Bunlar altın fonları. TEB portföyün TUA fonu ve Yapı Kredi portföyün YKT fonu. Bunlar %47 civarında getirileri olan iki tane altın fonu ve diğer bütün altın fonlarını sollamış durumdalar. Bakın bunu daha önce anlatmıştım. Bir ay önceki videolarda falan. Her altın fonu altın fonu değildir diye anlatmıştım. Yani içeriğindeki varlık dağılımlarına bakmak gerekiyor demiştim arkadaşlar. Bakın bu iki fon varlık dağılımlarındaki mükemmel bir dağılımla öne çıkmış durumdalar ve getirileri de diğer altın fonlarına göre yüksek olmuş. Şimdi son olarak 1 yıllık ve 3 yıllık getirilere de bakalım. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Bu 1 yıllık ve 3 yıllık sıralamada ilk 10 sıraya yerleşen fonlar her zamanki gibi ağırlıklı olarak hisse senedi fonları oluyor arkadaşlar. Arada birkaç tane değişken fon var ama tabii şunu unutmamak gerekiyor. Uzun vadede her zaman borsanın nimetleri açığa çıkıyor. Son olarak fonlarla ilgili bir duyuru yapmıştım topluluktan. Param boşta durmasın, ben tatildeyken ufak da olsa getirisi olsun diyorsanız para piyasası fonlarını vadeli mevduata tercih edebilirsiniz. Bunlarla ilgili de geçen hafta ve ondan önceki hafta da detaylı videolar yapmıştım. Hesaplama videoları, günlük getiri nasıl analiz edilir, nasıl bakılır onlara da bakabilirsiniz.
Bayram tatiline çıkmadan önce para piyasası fonları almak isterseniz pazartesi, yani yarın pazartesi son emir saati 13.30. Salı günü ise salı günü yarım gün olduğu için son emir saati 11.30 arkadaşlar. Bunları bilmenizde fayda var. Herkese şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.